Komşu restoranların bulaşıklarını da bize yıkattılar gibime geliyor. <laughs> Gözde, inanır mısın ilk defa binlerce tabağı bir arada gördüm. Ya keşke tavernaya falan gitseydik ya. Hayır, orada sirtaki sayesinde kırılmadık tabak kalmıyor ya. Bulaşıklı tabakları da aradan çıkarırdık. <laughs> Şey, bir an garson dalga geçiyor sandım valla. Hesabı ödemeyince bulaşık yıkamak ve benzeri şeyler filmlerde olmaz mıydı ya? Aslına bakarsan bir yandan da teselli buluyorum. Çünkü bu bizim aşkımızın da film gibi olduğu anlamına geliyor. Hı? Bak, mesela bu da filmlerde olur. Gözde, eğer bizim aşkımızı film yapsınlar, garanti Altın Portakalı alır. Oscar'ı da zorlar. Gördün mü bak, bizim şarkımız çalıyor.
Bizim şarkımız mı var salak?
Şu andan itibaren var. Bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi? <laughs> Ulan! Filmlerde hiç böyle olmazdı. Ya bu yaşananlar olmamış gibi saysak? Ya da her şeye baştan başlasak? <clears throat> Ulan! O kadar mucizeden sonra bu olacak şey mi ya?
Abe yakışıklı. Kız kaçtı. Al şu gülleri de koş kızın peşinden.
Ya abla istemem ya. Vallahi her şey senin yüzünden. Tam Gözde'mi ikna etmiştim. Yıktım bütün dünyamı.
Abe ben ne yaptım ki? Hı.
Gözde!